Arkadaşlar yeni bir videodan herkese merhaba. Yanımda inanılmaz bir makine var. H S M'nin Profipack C dört yüz adlı modeli. Ne yapıyor bu model? Çok basit. Elimdeki kartonu şuradaki dolgu malzemesine dönüştürüyor. Diyeceksiniz ki benim buna neden ihtiyacım olabilir? Kendimden bir örnek vereyim. Mesela ben takipçilerime yüz tane kupa hediye etmiştim. Özel olarak bastırdım. ShiftDelete.Net kupası. Belki alanlardan biri şu anda beni izliyor olabilir. Almış olabilirsiniz. Neyse ben bu kupaları göndereceğim. Ya on tane gönderdiysem dördü geri geldi. Niye? Kargoda kırıldı. O kadar üzüldüm ki. Yani gönderdiğim kişiler fotoğraf atıyor. Abi maalesef kırık geldi. Ben üzülüyorum. Kargo masrafı ayrı dert. Keşke şu dolgu malzemesini üretebileceğimi bilseydim yüz tane değil bin tane gönderirdim. Ben de motivasyon kaybına uğradım. Bu benim kendi hikayem. Gerçek hikayem. Bir de işin başka kısmı var. Mesela e-ticaretle uğraşan, evde çalışan kişiler olabilir. Çok gönderi yapan kişiler olabilir. Ya da bizim gibi şirketler, diyelim ki bir hassas malzeme göndereceksiniz. Bu malzemenin çok dikkatli bir şekilde taşınması gerekiyor. Şöyle bir malzeme de bizim için tabii ki aranılan malzeme ve bunun maliyetine de katlanmak istemiyorsunuz. Aynı zamanda etrafımızda her yerde olan bu kartonları yeniden doğaya kazandırabilmek için, yeniden kullanabilmek için, sürdürülebilir geleceğimiz için buradaki dolgu malzemesine dönüştürmek istiyorsunuz. İşte onu yapan makina bu ve ben bu videoda H S M Profipack C dört yüze yakından bakacağım. Şimdi masanın üzerinde bulunan, bu arada masanın üzerinde bulunuyor. Bu arkadaşı işletmenizin içerisinde ya da böyle çok işlemleriniz varsa evinizde muhafaza etmek çok zor değil. Yani öyle devasa bir görüntü varmış gibi gelebilir size. Aslında saklaması da kullanması da son derece kolay. Kuruluma hazır olan H S M'nin Profipack C dört yüz modelini dilerseniz artık kullanmaya başlayalım. Çünkü kullanması, hatta biri kullanırken başka biri de böyle izleyebilir. İzlemesi de çok keyifli bir cihaz arkadaşlar. Ama günün sonunda hani eğlenceyi bir kenara bırakıyorum. İki amaca hizmet ettiği için bu arkadaşa olan saygım sonsuz. Birincisi sürdürülebilir geleceğimiz için geri dönüştürülmüş malzeme oluşturulması konusunda. Yani bu görmüş olduğunuz ambalaj dolgu malzemesinin oluşturulması konusunda acayip işler çıkartıyor. Hem başarılı hem de çok verimli olduğunu da söylemiş olayım. Bu sayede de sürdürülebilir geleceğimize hizmet ediyor. Yani o etrafımızdaki karton kutuların hem saçma sapan yer kaplamasını engellemiş oluyor, hem de bir işe yaraması, hem de çok hayırlı, gayet de verimli bir işe yaramasına sebep oluyor arkadaşlar. Şimdi dilerseniz daha fazla vakit kaybetmeden artık kullanım detaylarına geçelim. Öncelikle malzemelerimizin ne olduğunu söylemekte fayda var. Kullanılmış ve normal kartonlardan bahsediyorum aslında. Malzememiz bu. Peki makineden sonra neye dönüşüyor? Dolgu matlarına dönüşecek. Böylece biz atık kartonlardan maliyetsiz bir şekilde dolgu malzemesi elde etmiş olacağız. Ve bu dolgu malzemeleriyle de ambalaj veya koli içi boşluk doldurma işlemlerimiz bizim için acayip kolay olacak. Görmüş olduğunuz gibi kompakt masaüstü tasarımı var. Kolayca taşınabiliyor. Bizim için herhangi bir zorluk çıkmadı ve istediğiniz her yerde de üretim yapmaya hazır. Merak edilen bir konu var. Acaba bıçaklar nasıl kesiyor? Dayanıklı mı? Şimdi burada güzel bir haberim var. İndüksiyonla sertleştirilmiş masif çelikten üretilen ve birçoğumuzun bildiği Solingen markası bıçaklar otuz yıla kadar kullanım ömrü sunuyor. Mesela şu anda benim yanımda bulunan kartonun üzeri gayet sade ama şunu merak edebilirsiniz. Karton üzerinde bant olursa, zımba olursa veya yapışmış başka bir şeyler olursa bir sorun olur mu? Cevap hayır. Çünkü az önce bahsettiğim o güçlü bıçaklar burada bant veya diğer malzemeleri de kolaylıkla şuradaki dolgu malzemesine dönüştürebiliyor. Bir başka bilgi daha verelim. Buradaki dolgu malzemesinin yumuşaklığını da ayarlayabiliyorsunuz. Farklı farklı sertliklerde kullanım ihtiyacınız olabilir. Nasıl oluyor? Bir aparat var. Bu aparat üzerinden gerekli ayarlamaları yapabiliyorsunuz ve bu ayarlamalar doğrultusunda dolgu malzemesinin yumuşaklığı da tam olarak istemiş olduğunuz şekilde üretiliyor. Elde edilen bu dolgu malzemesiyle beraber şimdi neydi bizim malzememiz? Sadece karton. Durum böyle olunca maliyet konusunda ciddi bir avantaj elde ediyoruz. O nedenle bu videoyu izlerken bu maliyet avantajını mutlaka göz önünde bulundurun. Özellikle e-ticaretle uğraşan şirketler ve diğer ihracat yapan şirketler için bir bilgi daha vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi Avrupa Birliği ülkesine herhangi bir gönderi ilettiğiniz zaman eğer bu gönderide hani böyle geri dönüştürülmüş malzeme değil de petrokimya ürünü bir şey kullanırsanız ne oluyor? Vergilendirme başka bir boyuta geçiyor. Çünkü Avrupa Birliği sürdürülebilir geleceğimiz için bu tarz ürünlerin üretilmesi ve kullanılması konusunda teşvik edici birçok uygulamaya sahip. O nedenle her şeyi bir kenara bıraktım. Avrupa ile iş yapan ve bol gönderi yapan kurumlarımızın da bu ürünleri üreten bir cihaza sahip olmaları kesinlikle bir avantaj. Merak edilen bir diğer konu var. Karton dolgu malzemesine dönüştürülürken etraf batacak mı? Ya da H S M Profipack C dört yüz çok kirlenecek mi? Kirlenirse ben nasıl temizlerim gibi soru işaretleri olabilir. Cevap tabii ki işlemler çok basit. Çünkü cihazın herhangi bir yerinin sökülmesine gerek kalmadan sadece görmüş olduğunuz karton giriş bölgesinden hava tutulması temizlemek için yeterli. Dolgu malzemesine olan ihtiyacımızı anlatmak için aslında kendimden de bir örnek vermek isterim. Nedir bu örnek? Şimdi diyelim ki bir takipçimize bir ürün hediye edeceğim. Genelde ürünler bize geldikten sonra biz kullanıyoruz. Orijinal kutusu da kayboluyor. Diyelim ki orijinal kutusu da var. Yani kutusuyla veya kutusuz göndereceğim. Burada cihazın güvenliği öne çıkıyor. Çünkü kargoda başına ne geleceğini pek bilemiyoruz. O nedenle bu dolgu malzemesi gönderim sağlayacağımız cihazların sağlığı için, yani o yolculukta başına herhangi bir şey gelmemesi için de çok önemli. Hakikaten iyi ki böyle bir makine yapmışlar. İnsanlığa faydası olan harika teknolojilerden bir tanesi. Gönül rahatlığıyla söyleyebilirim bunu.
Bu arada ince ayarlara geçtiğimiz zaman şuradaki dolgu malzemesinin genişliği diyelim ki sizin gönderilerinize göre daha böyle farklı bir ölçüde olması gerekiyor. Bu ölçüyü siz makine üzerinde yapabiliyorsunuz. Üzerinde bir cetvel var. Oradaki cetvelde gerekli ayarlamaları yaptıktan sonra istemiş olduğunuz ölçüde dolgu malzemesi çıkış yapabiliyor. Ve geldik videonun sonuna. Bir Alman tasarımı, bir Alman üretimi olan H S M'nin bu makineleri ülkemizde çok güvenli bir şekilde isteyenlere ulaşabiliyor. H S M makinalarının ülkemizdeki tek Türkiye distribütörü olan Arya Büro makinelerine de çok teşekkür ediyoruz bu iletişim için. Açıkçası biz bir teknoloji yayıncısı olarak şu anda daha fazla bilgiye sahibiz. İhtiyaç duyduğunuz linkleri videonun açıklama kısmına ekledik. İsterseniz ihtiyacı göre farklı farklı seçenekler de var. Tüm bu seçenekleri görmek için açıklama kısmına bakmanızda fayda var sevgili dostlar. Ve videoyu kapatırken tekrar şunu söylüyorum. Etkilendiğim bir ürün oldu. Tabii ki gidiyoruz iPhone inceliyoruz, televizyon, dizüstü bilgisayar, üç D gözlük vesaire, sanal gerçeklik gözlüğü neyse, ama günün sonunda geleceğimize doğrudan hizmet eden, hepimizin evinde, iş yerinde olan bu kartonları bu şekilde dolgu malzemesine dönüştüren muhteşem bir teknolojiyi anlatmak benim için de ayrı bir mutluluk kaynağı oldu. Şimdi yorumlarınızı bekliyorum. Lütfen aşağıda yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.